Öncelikle merhaba. Biz evimizi Erhan Bey ve Mehmet Usta ekibiyle baştan aşağı yeniledik. Evimizin yerdeki taşlardan mutfak dolabına kadar hemen hemen her şeyi baştan aşağı yenilenmiş oldu. Gardıroplar, dolaplar, banyolar, gömme dolap dahil olmak üzere yerdeki parkeler yenilenmiş oldu. Her şeyden çok memnun kaldık. Onun dışında ufak tefek sıkıntılar muhakkak çıkıyor, çıkacaktır da. Onlara da birebir ilgilendiler sağ olsunlar. Özellikle Mehmet Usta'ya da ayrıca teşekkür edeyim. Her zaman telefonla her dakika 7/24 neredeyse iletişim kurduk. Keza Erhan Bey'le de 7/24 iletişim kurduk. O açıdan eğer böyle büyük organizasyonlu, büyük çaplı bir ev yenileme düşünüyorsanız gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.